Bu hukuk yoluyla demokrasi toplantısı olacak. Avukatlar hem barolarını sahiplenecek hem de Türkiye'nin demokratik geleceğine dair görüşlerini ortaya koyacaklar. Bütün üyelerimizi, İstanbul Barosu'nun sevgili avukatlarını Haliç Kongre Merkezi'ne Pazar günü olağanüstü kurultaya davet ediyorum.
Baro kongre kararını yapılan haksızlığı tüm dünyaya, Avrupa'ya, insanlara göstermek için ve Türkiye'de bunu dile getirilmesi için, çünkü baro yapılan büyük haksızlıktı. Haklarında dava açılması, görevden alınma davası açılması hem ceza hem hukuk, bu tür dünyada görülmüş şeydi. Değildi. Ben yirmi yedi Mayıs'ta avukattım. yirmi yedi Mayıs'tan sonra bugüne kadar altmış yıla dönemde birçok sistem gördüm, devleti idare edenleri gördüm. Fakat bugünkü kadar hukuka saldırı görmedim. Seçim yapılmayacak, yönetim devam edilecek. Şöyle bir durum olacak. Eğer mahkeme, iş mahkemesi, Asliye Mahkemesi görevden alma kararı verirse o vakit yeniden seçime gidilecek. Eğer veremezse bana göre verememesi lazım. Çünkü ortada baroyla ilgili baronun görevlerini aşan bir eylem yok, suç yok. Bu nedenle e, veremeyecek. Ama verirlerse yine hani deminden beri anlattığım hukuksuzluğun bir başka parçası da mahkeme olacak.
Baromuza e, terör örgütlerinin propagandasını yaptığı e, ve e, illegal faaliyetlerde bulunduğu e, iddiasıyla e, Asliye Hukuk Mahkemesi'ne e, davaname yoluyla dava açıldı ve e, bununla İstanbul Barosu Başkanı ve yönetimin görevden alınması e, istendi. Dolayısıyla e, buna karşı bir e, ses vermek, buna karşı bir tavır koymak gerekiyordu. Bu yüzden olağanüstü genel kurul kararı aldık. Bu yapılan işlemde bir kayyum e, meselesi yok. En olumsuz durumda e, başkan ve yönetimin görevden e, alınması ve e, otuz gün içinde genel kurul yapılması gerekiyor. Dolayısıyla bir kayyum e, atama durumu yok zaten. Siyasi iktidar e, her alanı e, kapatmaya çalışıyor.
Herkesi susturmaya çalışıyor. En son biliyorsunuz TÜSİAD'a kadar uzandı. Her e, kesime, kendisine muhalif olan her çevreye, düşünün Ümit Özdağ'dan e, aydın, yazar, çizer. Dolayısıyla e, kendi iktidarını sürdürmek için bu baskıyı, bu korkutmayı, bu sindirme e, faaliyetinin içinde. O yüzden e, belli ki karar almışlar, son saldırgan bir tutum izleyecekler. İşte buna karşı tam da işte tarihi sorumluluk dediğimiz, tam da buna karşı bir duruş sergilemek, tam da demokrasiyi, hukuku, özgürlükleri, özgürlükleri savunmak gibi bir tutum içinde olmak zorundayız. İstanbul Barosu demokrasinin, hukukun, özgürlüklerin, ifade özgürlüğünün kalesidir bu ülkede. Kutup yıldızı gibidir. Dolayısıyla İstanbul Barosu e, bu şeyini, çoban ateşini her zaman yakmış, her zaman tavrını, tutumunu koymuş bir barodur. Yine aynı şeyi yapacağız. Demokrasiyi ve hukuku bu ülkede hakim kılacağız hep birlikte.